İcarus kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Öğrenci Köşesi konseptiyle sizlerin karşısındayız. Bu videolarımızı tercihten sonra seyrek seyrek atmaya başladık. Çünkü tercih dönemi bitti. Bir dahaki seneye olarak hazırlanıyoruz. Şimdi arkadaşlarımız artık örgün eğitime geçtiği için uzaktan bir şekilde diyalog yapmak zorundayız. Bugün yanımızda iç mimarlık okuyan Gelişim Üniversitesi'nde Bestami Çoban var. Bestami, hoş geldin. Kendini biraz tanıtır mısın?
Hoş bulduk. İsmim Bestami, soyadım Çoban. İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde iç mimarlık öğrencisiyim. 3. sınıftayım. Bu şekilde.
Ne kadar güzel. Hazırsan sorularıma başlıyorum. Şöyle de not almıştım ben. İlk soru, neden bu bölümü tercih ettin?
Bu bölümü tercih etmemdeki en büyük etken benim daha çok inşaata meyilimdi. İnşaatla alakalı bir bölüm okumayı istiyordum. Aklımda ilk başta mühendislik gibi, mimarlık gibi bölümler vardı ama sonrasında fark ettim ki eğilimim daha çok tasarım ve tasarım yönünde ve estetik yönünde. O yüzden iç mimarlığı tercih ettim.
Bölümün ders içeriği nedir?
Genel olarak üniversitelerde iç mimarlık bölümlerinde şöyle oluyor. İlk sene sizden tasarım olgunuzu geliştirmek için tasarıma yönelik dersler veriliyor. Temel tasarım derslerimiz oluyordu ilk sene. Mekan tasarım araştırmaları diye bir dersimiz vardı. Bu derste biz daha çok dokuyu, tekrarı, simetri, asimetriyi, bu tür kavramlar üzerinde kompozisyonlar üreterek çalışmalar gerçekleştiriyorduk. Bu çalışmalar üzerinde bizden ilk sene çok fazla projeye düşkün olmadan konsept algısını, tasarım algısını dayatmaya çalışarak ve geliştirmeye çalışarak geçiyordu ilk senelerimiz. Sonrasında tabii iç mimarlık stüdyosu dersleri işin içine giriyor. Burada daha çok mekansal boyutta düşünmeye başlıyoruz. İlk sene yaptığımız çalışmalar daha soyutsal oluyor. Somut verilere, maketleredir, programlarla çizimleredir. İkinci senelerde, üçüncü senelerde geçiyordu bizim müfredatta. Şöyle bir farklılık da oluyor. İç mimarlık bölümü Güzel Sanatlar Fakültesinde de olabiliyor genel olarak ve Mimarlık Mühendislik Fakültesinde de olabiliyor. Bu iki farklı fakültenin şöyle avantajları oluyor. Eğer mimarlık mühendislikte ise ekstra olarak matematik dersi alıyor iç mimarlık bölümü. Güzel sanatlarda ise daha çok sanata dayalı dersler alıyoruz. Çünkü çevre tasarımı diye bir bölüm de var. O bölüm eşit ağırlıktan alıyor. Eşit ağırlıktan aldığı zaman genelde güzel sanatlarda oluyor ama bizim okul ikisini de güzel sanatlarda tercih etmiş. O şekilde.
Peki Bestami, bölümdeki kullandığınız programlar nelerdir? Hani ne tür programlar kullanıyorsunuz?
Genel olarak AutoCAD, 3ds Max ve Photoshop'u kullanıyoruz. AutoCAD'de teknik çizimleri, Max'te modellemeyi ve Photoshop'ta da paftalarımızı hazırlıyoruz ama ekstra olarak öğrenebileceğimiz programlar tabii ki var. Revit var, ne bileyim Marvelous Designer diye bir ekstra bir program daha var. Yani Aslında alan geniş, öğrenebileceğimiz programlar geniş. 3 boyut programların hepsini genel olarak kullanabiliyoruz ama standart olarak AutoCAD ve Max öğretiliyor 3 boyut olarak.
Bestami, staj zorunlu mu? Genel bir bilgi alabilir miyiz bu konuda? Hani bazı bölümlerde 3. sınıftan sonra zorunlu oluyor. Bazılarında hani ilkten bile zorunlu olabiliyor. Özür dilerim, ikinci sınıftan beri. Hani sizin bölümde nasıl?
Staj zorunluluğumuz var. Bizim ikinci sınıfın yazında ve üçüncü sınıfın yazında olmak üzere iki staj yapmamız isteniyor. Toplam 30-30, 60 gün. Biri şantiye, biri ofis stajı. Şantiyede işte daha çok sahayı görmek için, ne bileyim sahada işleyişi görmek için yaptığımız bir staj. Ofiste de daha çok teknik çizim kısmını, tasarım kısmını görmemiz için yapılması zorunlu olan stajlarımız var.
Mezun olunca hangi işleri yapabilirsin? İş imkanları nelerdir?
Şantiyelerde çalışabiliyor dediğim gibi. Mobilya sektöründe keza çalışabiliyor. Çünkü iç mimarın asıl ön plana çıktığı yer mobilya oluyor. Çünkü mobilya tasarım derslerimiz oluyor bizim. Mobilyanın tüm teknik detaylarını ve tasarım bazında alıyoruz, ele alıyoruz. Mobilya sektöründe çalışabiliyor, şantiyelerde çalışabiliyor. Onun dışında herhangi bir tasarım stüdyolarında da çalışabiliyor. Yani çalışma alanları geniş bir meslek.
Bestami, şimdi sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Malum pandemi döneminde bir kapanma yaşadık, okula gidemedik ve online olarak devam etti. Şimdi örgün eğitimde eğitim görüyorsun. Sen her ikisini de gördün, her ikisinde de eğitim aldın. Bu ikisi arasındaki farkı, o ikisi arasındaki avantaj, dezavantajı biraz bana açıklayabilir misin?
Şimdi online dönem bizim için zorlu bir süreç oldu. Çünkü bizim genelde derslerimiz hep yüz yüze kritik alarak geçiyordu. Online dönemde tabii yine bunun kolaylık sağlaması için ellerinden gelenleri yaptılar üniversiteler ama yüz yüzedeki kadar verimli olmuyor tabii. Çünkü sürekli bir uygulama yapmak zorundaydık biz derslerimizde. Bazı derslerde bunu sağlayamadık. Teorik olarak geçti. Tabii biz bunları 1,5 sene gibi bir süreçte alıştığımız için sürekli teorik kullanmaya, yüz yüzeye geçtiğimiz zaman bir adaptasyon süreci geçirdik. Yani zorlandık. Mesela normalde PDF üzerinden gösterdiğimiz şeyleri bu sefer çıktı alarak gösterdik. Göstermek zorunda kaldık. Öyle olunca insan bir zorlanıyor. Çünkü mesela uygulama istenmeyen bir derste bu sefer uygulanma istenmeye başlanıyor. Bu ister istemez sizi hem stüdyo dersiyle beraber bir zorluğa sokuyor. Ama yüz yüzeyi tercih ederim. Çünkü yüz yüze gerçekten daha faydalı oluyor online'a göre.
Bestami, mesela sınavlarınız nasıl oluyor? Örnek verecek olursam bir hukuk fakültesinde bir haftada yapıp bitiriyorlar veya bazı bölümlerde bir haftada sınavı yapıp bitiriyorlar. Bazı üniversitelerde de bazı bölümlerde de artık 2 aya yayıyorlar, işte bir aya yayıyorlar. Hani bu şekilde mi? Nasıl oluyor acaba? Bunu sorusunu merak ediyorum. Gelişim Üniversitesi İç Mimarlık bölümünde.
Bizim sınavlarımız şöyle oluyor. Bizden genelde teslim isterler. Mesela biz dediğin gibi hukuk fakültesindeki gibi bir haftada verip çıkmayız. Genelde belli bir teslim sürecimiz olur bizim. Bizden şöyle bir makettir veya bir ne bileyim proje yapıyorsak o projede bizden 2 hafta önceden veya bir hafta önceden istenilen bir liste gelir elimize. O listeyi yaparız. Stüdyo dersi için konuşuyorum şu anda. Gideriz o listeyi yaptıktan sonra pafta haline getiririz yaptıklarımızı ve sunumu yaparız. Jüri dediğimiz olay oluyor bizde. Jüride hocalarımıza bunu sunarız. Diğer dersler için de bazı derslerde normal teorik sınav olur. Teorik ağırlıklı derslerde. Eğer uygulamalı bir dersse yine aynı şekilde teslim yaparak gideriz. Oraya hocamıza gideriz, teslimimizi yaparız ve çıkarız sınavdan. Yani 40 dakika, 50 dakika bir sınav verdiğimiz 2, 3 ve 2 veya 3 tane dersimiz oluyor bizim.
Bitirme ödevi veya projesi sizde söz konusu mu acaba?
Bizim her dönem zaten teslim etmemiz gereken bir tane projemiz oluyor. Genel bir büyük projemiz. Bu projede işte teknik detaylardır, tasarımdır. Bunlar her türlü isteniyor. Onun dışında son senede bizim bitirme projemiz var. Bitirme projesini de yapmadan mezun olamıyoruz zaten. Her dönem bir proje teslim etmemiz gerekiyor ama asıl önemli olan 4. sınıftaki o son bitirme projesi. Çok detaylı isteniyor çünkü o proje.
Bestami, sana bir soru soracağım ama bu sorum iç mekan tasarımı ile alakalı. İç mekan tasarımı ile alakalı arkadaşlar biz video çektik sevgili Eymen'le. Çok güzel bir video oldu. Çok bilgilendirici bir video oldu. Kartlardan ona ulaşarak izleyebilirsiniz. Sorum şu Bestami. İç mekan tasarımı ile iç mimarlık arasında ne gibi bir fark vardır? Hani bunun gerçi Eymen'den cevabını aldık ama bir de senden cevabını almak istiyorum.
Şimdi şöyle, iç mekan tasarımı dediğimiz bölüm 2 yıllık. İç mimarlık 4 yıllık bir bölüm. İç mimarlıkta her türlü işte teknik kısmı öğreniyorsunuz. Ne diyeyim, tesisat dediğimiz genel olayı öğreniyorsunuz. Tasarım olgusu zaten gelişmek zorunda, geliştiriyorsunuz ileride. Hızlı veya yavaş oluyor. Temel olarak farkları projeler, projelerin büyüklüğü ve düşünme şekli. Yani daha geniş alanları düşünmeniz isteniyor sizden.
Peki Bestami, iç mimar ile normal mimar arasında ne fark vardır?
İç mimarlıkla mimarlık arasındaki farklar şunlar. Mimarlar daha çok statik hesabını ön planda tutar. Yani bizim gibi bir mekanın iç kısmını detaylı olarak düşünmektense bir konutu baştan aşağı komple statiğiyle beraber düşünür. Mimarların yani tabii ki yine iç mekanda sözünü geçiren mimarlar var. Ama mimarlıkla iç mimarlık arasındaki genel fark Mimarlar daha çok sayısal yönde bakıyor bu işe. Matematiksel hesabını yapıyorlar.
Şimdi biraz daha artık üniversiteyle ilgili sorular sormak istiyorum Bestami. Gelişim Üniversitesi'nin imkanlarından memnun musun?
Ya %100 diyemem ama hocalar bazında bakacak olursam imkanları tabii ki de diğer bölümlere nazaran iyi. Çünkü kaliteli hocalarımız var iç mimarlık bölümünde. İmkanlar olarak da bize genel olarak en iyi şekilde sunum yapmaya çalışıyorlar ama tabii diğer üniversitelerle kıyaslayacak olursak bazen yetersiz kalabiliyor.
Bestami, Gelişim Üniversitesi siz staj yapacak bir yer ayarlıyor mu? Yani veya bu konuda sizlere referans oluyor mu? Böyle bir güzelliği var mı acaba?
Öğrenciler birebir de gidip buluyor. Genel olarak sağladığı bir staj yeri yok. Yani hocalarla aramız çok iyi değilse öyle bir olay olmuyor genel olarak.
Gelişim Üniversitesi'nin yurt imkanları neler? Anlaşmalı olduğu yurtlar var mı?
Bildiğim kadarıyla kendi yurdu yok gelişimin ama anlaşmalı olduğu yakın civarlarda yurtlar var. Kız ve erkek yurtları var.
Şimdi Bestami, bir öğrenci İstanbul'a ilk kez gelecek hayatında ve İstanbul'un ulaşım sıkıntısını duymuş. Şimdi şöyle sorum şu şekilde. Gelişim Üniversitesi'nin ulaşım imkanı nasıl? Hani kolay bir şekilde ulaşımı sağlayabilir mi? Veya tabii bu oturduğu yere göre değişir ama hani üniversitede eğer okuyacaksa genelde yakınlarda seçer. Ki şayet hani yakınlarda ya uzaklarda seçer. Ben genel olarak yakınlarda sormak istiyorum. Hani ulaşım imkanı nasıl Gelişim Üniversitesi'nin?
Ulaşıma elverişli bir yerde. Metrobüs durağına 5 dakika uzaklıkta bir konumda bulunuyor. Ulaşım konusunda bir sıkıntı çekilecek bir yerde değil yani. Metrobüsle çok rahat bir şekilde ulaşabilecek bir yerde.
Peki Bestami, bu son olarak son sorum. Hem Gelişim Üniversitesi'nin hem de bölümü tercih edecek olan arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelere sunarsın?
Şimdi iç mimarlık bölümünü tercih edecek insanlara tavsiyelerim öncelikle şunlar olabilir. Şu an tabii ki de her şey dijital ortama geçmekle beraber bilgisayara birazcık elverişli olmak, yani temel düzeyde bilgisayar biliyor olmak sizi çok rahatlatıyor. Çünkü genel olarak en azından bizim okul için Gelişim Üniversitesi daha çok dijital tabanlı ilerliyor. Yani el çizimleri bizden teknik resim derslerinde sadece istenir ilk sene. İkinci, üçüncü ve dördüncü senelerimizde bizden bilgisayar çizimleri istenir. AutoCAD'tir, Max'tir veya SketchUp kullanabilen varsa. Bu yüzden bilgisayar tabanlı çizime alışmaları çok önemli bölümde. Ve görmek, yani derler ya bakmakla görmek farklı şeylerdir diye. Gerçekten bir iç mimarın görmesi gerekiyor. Çünkü bir yerde yapılan bir tasarım hatası veya konforu azaltan bir yeri görüp ona çözüm üretebilmesi gerekiyor. Birazcık gözünün iyi olması gerekiyor. Çünkü Çok zor bir bölüm. Okuması gerçekten zor. Hani ilk dönemden itibaren görecekler ki bu bölümü eğer tercih ederlerse arkadaşları bir bir kopmaya başlayacak. Çünkü bazı insanlar kaldıramıyor. Çok stresli. Bir hocanız gelip size kişisel olarak değil de yaptığınız bir işi çok kötü olmuş, bunu değiştir dediği zaman bunu kaldırabilmesi gerekiyor insanın. O yüzden <laughs> birazcık da eleştiriye açık olmanız gerekiyor. Her insan size eleştiri yapabiliyor çünkü. Yani ucu açık bir tasarım yapıyorsunuz çünkü. Size göre güzel olan bir şey başkasına göre güzel olmayabiliyor. Eleştiriye açık olması gerekiyor dediğim gibi. Çizim yeteneği çok bu bölümlerde tartışılır. Hani çizim yeteneğim yok, mimarlık, iç mimarlık tercih edebilir miyim? Ben buna çok gerek olduğunu düşünmüyorum çünkü benim de çizim yeteneğim iyi değildi. Ama ben bilgisayar tabanlı çizimleri iyi yapıyordum ve bu koşulda ön plana çıktım. O yüzden el çizimim iyi değil, ben bu bölümü yapamam diyenlere diyenler size de denirse çok kulak asmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü el çizimi yapmadan da iyi kötü geçebiliyorsunuz dersleri. İş bilgisayara geldiği zaman farkınızı tabii ki orada koymanız gerekiyor. Çünkü sonuç olarak el çizimi yine bir yerde size fayda sağlıyor. Gelişimin akreditasyon dediğimiz olayda ön plana çıktığı yerler var. Çünkü bölümlerde genel olarak mavi diploma veriyor Gelişim Üniversitesi. Bu konuda avantajı oluyor. Gelişim Üniversitesi'nin tercih burs imkanları iyi oluyor. Gelişim genelde iyi burslar alabiliyorsunuz Gelişim Üniversitesi'nde. Bunları tüm göz önünde bulunduracak olursak mavi diplomanın ön plana çıkmasıyla birlikte Gelişim Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Yani çok böyle <laughs> dendiği gibi kötü bir yerde değil kendisi. Tercih edilebilir.
Bestami, çok teşekkür ederiz verdiğin cevaplardan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Biz her hafta sizlere yeni içerikler, yeni konseptler üretmeye çalışıyoruz. Özellikle hikayesinde konseptimizle beraber sizlerin karşısındayız. İlerleyen haftalarda yeni yeni konseptlerimiz gelecek. Şu an çalışıyoruz, üzerinde duruyoruz o işlerin. İnşallah çok yakın bir zamanda onları da sizlere sunacağız. Sizin de istediğiniz video olursa, bizlerin çekmesini istediği videolar olursa lütfen aşağı yorum olarak yazın ve videolara beğeni atmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.